Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı personel alımı çıktı. Personel alımı arkadaşlar başvuruları on beş ve yirmi altı Aralık tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvurular alınacaktır. on sekiz tercih hakkınız var. İsterseniz birkaç tercih, isterseniz on sekiz tercihi doldurabilirsiniz. Bu size kalmış. Yedek sistemi yok, mülakat yok. Sadece K P S S üstünlüğü esas alınacaktır. Ee, sözleşmeli olarak atanacağınız için arkadaşlar, e, örnek veriyorum, aynı ünvanla yeniden farklı bir bakanlığa geçmeye çalıştığınız zaman sözleşmeliyken bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kadroya geçtikten sonra tekrardan K P S S puanını alarak elinize, e, farklı bir bakanlığa aynı ünvanda geçiş yapabilirsiniz. Ama sözleşmeli olarak aynı ünvanda farklı bir bakanlığa geçiş diye bir şey yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, tayin hakları. Tayin hakkı vardır arkadaşlar. üç artı bire tabidir. E, dört sene sonra tayin hakkınız mevcuttur. Tayin hakkı konusunda size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Zaten mevcut alınan personelleri görüyorsunuz arkadaşlar. altmış kişi alıyor, yetmiş kişi alıyor. Yani, e, çok az e, bir kontenjan aldığı için e, tayin hakları da kısıtlı olacaktır. Lütfen buna çok dikkat edelim arkadaşlar. İşte ben giderim, tayin hakkı var zaten dört sene sonra istediğim yere geri gelirim. Böyle bir şey yüzde yüzlüğü ve kesinliği yoktur arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'na göre daha sıkıntılı arkadaşlar tayin konusu. E, rahat değil, bilginiz olsun lütfen. Bunu göz ardı etmeyelim. Buna dikkat ederek hareket edelim. Tayin hakkı var ama istediğiniz yere istediğiniz zaman tayin hakkı alırım diye bir düşünce tamamen hatadır. Lütfen bunu göz ardı etmeyelim. Çünkü az kontenjan alınıyor. Çalışan arkadaşlara sorduğumda tayin hakkımız zor diyorlar. Ee, var ama işte istediğimiz yere gidebilmemiz e, çok e, zor görünüyor diye dile getirdiler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eş durumu çok soruluyor arkadaşlar. Eş durumu tayinde e, Aile Bakanlığı'nda Sağlık Bakanlığı gibi değil ne yazık ki. E, eşiniz stratejik personel de olsa üç yıl sonra başvuru yapabiliyorsun. Yani asker ve polis eşi dahi olsa üç sene sonra eş durumu tayini hakkınız var. Çalışan arkadaşlarla konuştuğumda asker eşi, polis eşi hepsi e, bir senede başvurdukları zaman müdürlük tarafından ne yazık ki red almış. Yani Aile Bakanlığı'ndan eş durumu üç sene sonra arkadaşlar, bilginiz olsun. Aile Bakanlığı altmış üç tane hemşire alıyor. Bu altmış üç tane hemşirenin, işte çalışan hemşirelerin maaşları ve görevleri nelerdir? Bu çalışan arkadaşlar arkadaşlar <clears throat> ee, sözleşmeli maaşı son ay bu ay sözleşmeli hemşirenin aldığı maaş elli dokuz bin. Yatılı bir kurumda alınan maaş elli dokuz bin. Yatılı olmayan gündüz kurumlarında işte iki bin T L daha az alıyormuş. O da elli yedi bin civarı alıyormuş. Yani önümüzdeki ayda Ocak ayında artık iki bin yirmi altı Ocak ayında zamlı maaş alınacağı için e, yaklaşık yüzde yirmi zam gelse e, yatılı kurumlarda yetmiş bin civarı, e, gündüz kurumlarında da altmış sekiz yetmiş bin civarı yine bir maaş alınacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an güncel maaş yatılı kurumlarda elli dokuz bin, e, gündüz kurumlarında e, elli yedi bin civarı.
Yeni dönemde zam dönemiyle birlikte bu maaş yetmiş bin civarı bandına gelecektir. E, maaşta işte teşvik ödemesi, döner sermaye falan, ek ödemeler falan yok arkadaşlar. Ek mesai de arkadaşlar, e, ek mesai bazen e, ücret karşılığında veriliyor ama bu e, ücret karşılığında verilen kurumlar neredeyse yok gibi bir şeymiş yani. Çalışan, konuştuğum e, arkadaşların hepsi ya izin olarak veriliyor ya da e, fazla mesai verilmemeye çalışılıyor diye söyledi. Bilginiz olsun. Nöbetler nasıl oluyor diye çok soruyorlar. Arkadaşlar yatılı kurumlarında zaten genelde nöbet var. Gündüz çalışılan kurumlar sadece sekiz beş hafta içi çalışır. Hafta sonu da e, tatildir. Ama yatılı kurumlarda nöbet usulü de var. Bu nöbet usulü de e, çalıştığınız e, personel sayısına göre ve yönetim e, yönetimin inisiyatifine ve yönetimin alacağı e, sisteme göre değişiklik gösterebiliyor. Konuştuğum arkadaşlarda gündüz çalışan da vardı çalıştığı yere göre. Nöbet usulü çalışan da vardı. O yüzden orada görev yapan arkadaşların söylediği şey, başvuru yapacak olan herkesin kurumla eğer iletişime geçebiliyorsa kurumla bizzat ya da il müdürlüğüyle iletişime geçerek çalışma şekli ile ilgili bizzat orada oradaki kurumdan bizzat bilgi alınması. Genel olarak yirmi dört nöbeti tutulan yerler var. İşte gündüz mesai tutup sonra on altı tutulan var, on iki nöbet tutulan yerler varmış ya da sadece gündüz çalışan sistemler de varmış. yirmi dört çalışan sistemde işte yirmi dört çalış, yetmiş iki saat dinlen vesaire gibi sistemler de varmış. Fakat bu e, tamamen yönetime ve atandığı kuruma göre farklılık gösterebiliyor. İşte A kurumu nöbet tutuyor e, kesin falan denilemez. Bu yüzden e, alınan kurumlara bizzat arayarak, başvuru yaparak nöbet usulü var mı, sistemler nasıl diye e, sorsunlar dedi çalışan arkadaşlarımız. Şimdi Aile Bakanlığı'nda alınan kurumlar şu an gündemde, e, şu an e, güncel alımda çocuk evleri sitelerini alıyor. Çocuk evleri e, koordinasyon merkezi alıyor. İl müdürlüklerine alım yapılıyor. Huzur evleri, yaşlı bakım ve rehabilitasyon, işte e, gündüz bakım ve rehabilitasyon tarzı kurumlara e, alım yapıyor. Bu kurumlarda arkadaşlar örneğin huzur evi e, biraz daha stabil ayaktaki yaşlılar oluyor arkadaşlar. Yani daha işte hastalıklar falan tabii ki oluyor ama e, daha stabil. Ama yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezlerinde orada çalışan arkadaşlar daha e, huzur evlerine göre bir tık daha ağır hastalar ve yatalak e, hastalar olabiliyor e, diye söyledi. Bilginiz olsun. E, Bu il müdürlükleri ve çocuk evleri genelde böyle e, resmi bir daire içinde çalışılan birimler dedi. Yani öyle e, çocukların veya daha yaşlıların olduğu kısmı değil, sadece dışarıdan evrak işleriyle uğraşılan birim olarak söylediler. Çocuk evleri olsun, huzur evleri olsun, yaşlı bakım, rehabilitasyon merkezleri olsun. Bunlar genelde gece yatılı kurumların olduğu kısım ama il müdürlükleri gibi e, daire tarzı ya da gündüz e, isminde gündüz geçen şeyler sadece gündüz hizmet veren kurumlar oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kurumlarla ilgili genel olarak bu şekilde bu kurumlar alıyor. Peki bu kurumlarda çalışanlar e, görevleri nelerdir ve Memnuniyet durumları ve memnuniyet, memnun olmadıkları durumlar nelerdir? Genel olarak arkadaşlar e, çalıştırdıkları yer, çalıştıkları yerde örneğin yaşlılarla çalışıyorlarsa ya da çocuklarla çalışıyorlarsa, e, çocukların olduğu bir e, yerde çalışıyorlarsa onlarla ilgili sağlık sisteminde tamamen sorumlular. Yani e, onlarla ilgili gerekli formları dolduruyorlar, ilaç takip sistemi olsun, gerekli olan her türlü sağlıkla ilgili her türlü şeyi kendilerini organize ettiği ve kendilerinin sorumlu olduğunu söylüyorlar. Ee, örnek veriyorum, huzur evinde çalışan arkadaşlar işte yaşlıların ilaçlarını düzenlemesi gerekiyor. Eğer ilaçlarını kendi ihtiyacı kendisi alamayacaksa, ihtiyaçlarını kendi gideremiyorsa ilaçlarını da bizler veriyoruz dedi. İlaç düzenlemesi işte e, pansuman varsa pansumanını yapıyoruz. Bakım var ise bakımı biz yapmıyoruz dedi. Bakımı bakım personelleri yapıyor arkadaşlar. Huzur evinde çalışan üç dört arkadaşla konuştum. Onların hiçbiri bakımı biz yapmıyoruz dedi. Bilginiz olsun arkadaşlar. İşte reçeteli enjeksiyonu varsa reçeteli enjeksiyonunu yapıyoruz. Ee, sevk işlemleri gerekirse işte herhangi bir hastalıklı durumlarda bizler hemen direkt müdahale ediyoruz. Fakat gerekli sevk durumlarında yüz on iki ile konuşup direkt sevk işlemini yapıyoruz. Ee, hasta rand-, hastanedeki randevuları gerekiyorsa hastanedeki randevularını ayarlıyoruz. Hastaneye refakat durumu gerektiği zaman bazen refakat etmek zorunda kaldıklarını da söylüyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yapılan tüm işlemleri kaydetmek zorundayız. Hepsini evrak işleri de var. Evrak yükü e, yönünden biraz daha fazla her şeyi kayıt altına tut, almamız lazım ve her şeyin e, birebir e, formlarını falan tutmamız gerekiyor. Örneğin çocuk evinde çalışan arkadaşlar işte e, kız e, çocuk çocuk evi sitelerinde çalışanlar regl izlem formu olsun, işte sağlık ile ilgili tüm toplam e, tüm e, formları tek tek takip edip tuttuklarını söylediler. Yani çalışma koşulları olarak sağlık ile ilgili e, baktıkları e, kurumlardaki bireyleri ilgilendiren tüm sağlık sistemini takip etmekle sorumlu olduklarını söylediler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakımı ama biz yapmıyoruz dedi. Sorduğum beş altı kişi vardı. Bakımı bakım personeli yapıyor diye dile getirdiler. Memnun olan ve memnun olmayan e, diye söyleyeyim. Genel olarak işleyişleri böyle zaten. Evrak işinin daha çok olduğu, fiziksel olarak çok ağır işlerimizin olmadığı ama psikolojik olarak biraz daha ağır e, iş yaptığımızı söylediler. Memnun olan veya da memnun olmayan diye e, bir e, soru sordum onlara da. Memnun olanlar arkadaşlar, ekip arkadaşları ve idaresi iyi olanlar e, memnuniyet olduğunu, e, memnun olduklarını dile getirdiler. Çünkü e, Aile Bakanlığı'nda özlük hakları veyahut da yönetmelikle ilgili her şey çok net bir şekilde ne yazık ki Sağlık Bakanlığı gibi yazmadığı için Sağlık Bakanlığı'nda bile bazı şeyler net değil. Ama Aile Bakanlığı'nda bu konuda e, daha zormuş. Bu yüzden e, idarenin inisiyatiften çoğu şeyi bırakıyor. Eğer idare iyi değilse kötüdür. İdaresi iyi olan arkadaşlarımız memnun olduğunu dile getirdiler. Bu konuda da idare ve ekip arkadaşları iyi ise sıkıntı yaşamazlar. Fakat İdare ve ekip arkadaşları kötü olursa da çalışma alanları ve çalışma koşullarından kaynaklı zorluk yaşayabileceklerini söylediler. Memnun olanlar hastanelere göre fiziki iş yükünün daha az olduğu için memnun olduklarını dile getirdiler. İdareleri ve ekipleri iyi olanlar mutlulardı.
E, daha az daha e, Sağlık Bakanlığı'na göre daha az yükümüz olduğunu dile getirdiler. Memnun olmayanlar da işin de en gerçek kısımlarını e, daha rahat dile getirdiler. Çünkü arkadaşlar psikolojik yönü de var. Bu arkadaşlar tek tek bunu dile getirdi. Lütfen buna dikkat edelim. Örneğin yaşlılarla çalışıyoruz. Yaşlılar artık daha fazla asabi olabiliyorlar. Psikiyatrik hastalıkları olabilir. Alzheimer olsun, demans olsun. Yani bu tarz hastalıkları olan yaşlılar da olabiliyor. Ee, çocuklarda genç çağlarında artık huzursuzluk çıkaran olabiliyor. Her şey olabiliyor arkadaşlar. O yüzden kaldırabilecek psikolojideyseniz buraya başvurup atanan, yani öyle gelişi güzel ben atanayım da başvurayım değil de özellikle hepsi gideceğiniz, başvuracağınız kurumlar sizin kendi ilinizdeyse bizzat gidip konuşun dediler. Ee, dışarıdaysa da telefonla iletişime geçebiliyorsanız da kesinlikle ve kesinlikle telefonla iletişime geçirip bilgi alınması gerektiği yönünde söylediler. E, e, çünkü e, huzur evinde mesela çalışıyorsunuz. Evet, e, fiziki olarak iş yükünüz belki çok fazla değil ama psikolojik olarak e, bu e, psikoloji kaldırabilecek psikolojide olanlar başvuru yapsın dedi. Çünkü benim konuştuğum arkadaşlardan biri e, bu psikoloji kaldıramayıp istifa eden etmişti. E, diğerleri de işte memnun olan vardı. E, başka bakanlığa geçmek isteyen vardı. Yani tamamen psikolojisi iyi olanlar çalışma ortamında işte ben bu ortam, çünkü arkadaşlar net olmayan çok şey var. Birçok şey yönetimin inisiyatifine bakılıyor. Bunlar da sizlere sonradan sıkıntı çıkarabilir. O yüzden işte ben gideceğim, onu yaparım, bunu yaparım, Sağlık Bakanlığı gibi değil arkadaşlar. E, çok muallakta olan konu var. Lütfen bunu defalarca düşünelim ve gerçekten orada çalışmak istiyorsak huzurevi belli altı üstü yaşlılarla çalışacaksınız ve onların gereksinimlerine göre e, bir düzenleme yapacaksınız. O düzenlemedeki gerekli ihtiyaçları dikkat ederek karşılamaya çalışacaksınız. E, çocuk evlerinde yine onların ihtiyacı ve gereksinimlerine göre her şeyi düzenlemeye çalışıyorsunuz. Hani kurumda diyetisyen yoksa yemek listelerini ve yemekleri falan kontrol ettiklerimiz bile oluyor diyorlar. O yüzden lütfen arkadaşlar e, bilinçli bir şekilde bu anlattıklarımı dinleyerek, göz ardı etmeyerek kafanıza yatıyorsa e, kurumlara da arayarak, sorarak son bir kez de bazı konuları kafanızda netleştirerek başvuru yapabilirsiniz. Yine bu konuyla ilgili sorularınız varsa yoruma yazarsınız. Bu videoyu lütfen çevremizdeki herkese paylaşalım. Başvuru yapmadan önce herkes gerekli bir şekilde, bilinçli bir şekilde bir, e, bilinçlendikten sonra tercihlerini versinler. Sorunuz varsa yoruma yazabilirsiniz.